Merhaba kıymetli ikizler, hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Yeni gelen arkadaşlarımız için arkadaşlarım, kanalımız kişisel gelişim ve farkındalık kanalıdır. Kendinizi dönüştürmek istiyorsanız ve iyileştirmek istiyorsanız, daha sağlıklı bir bakış açısına geçmek istiyorsanız, kendi nefis terbiyelerinizi yapmanız gerekiyor. Ne varsa alemde hepsi Adem'de diyerek hareket ediyoruz ve kendimizi dönüştürüyoruz. Eğer ki e, okları kendinize çevirebilecekseniz, kendinizle yüzleşebilecekseniz videolarımızı dinlemeye devam edebilirsiniz. Ve oynatma listelerinde hava elementleri içerisindeki tüm İkizler Burcu videolarını dinleyebilirsiniz. Açılımlarımız kolektif açılımlardır. Yoldaşlarım çok fazla kişiyi kapsıyor. Kendinize uyan durumları alınız ama her bilgi kıymetlidir. Çünkü bütün insanlıkta nefis vardır. Ee, ve ayna etkisiyle çalışıyor sistem arkadaşlar. Kendi yansımalarınız vardır. Neyi yapabilmişsiniz, neyi yapamamışsınız, neyi başarmanız gerekiyor, neyi e, törpülemeniz gerekiyor. Bu konuyla ilgili bütün hepsini dinlerseniz sizin için sağlıklı olacaktır. Peki kıymetli ikizler, ne durumdasınız? Kılıçası, evet, ikizler hak davası gütmekte. Uuu, kule. Sert enerjileriniz var arkadaşlar. Değnek dokuzlusu ve kılıç şövalyesi. Işık mı çok parlıyor? Arkadaşlar çok pardon. Şeyi ayarlayamadım. Işığımız çok parlıyor. Kıymetli ikizler. Arkadaşlar bu şöyle bir mesaj olarak gelebilir size. Ee, yıkılan kule ile birlikte ayar konusunda bakın e, bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz şu anda, şu durumda. E, kıymetli ikizlerde ayarlarla alakalı, kendi dengenizle alakalı bir problem yaşıyor olabilirsiniz yoldaşlarım. Çok açık seçik bir şekilde. Ve dengelenmeniz gerektiğinden de bahseder bir nevi. Bakın kılıçası kartıyla birlikte der ki size kıymetli ikizler, hak davası güttüğün bir durum. Ve e, kılıcın iki ucu da keskindir biliyorsunuz. İlahi bir zaferden de bahseder. Her daim hakkın kazandığından bahseder ve yıkılan kule kartıyla birlikte geldi. E, şimdi tek tek yorumlamaya özen göstereceğim. Birçok arkadaşım ilahi adaleti görmüş ve kazanan taraf olmuş gibi gözükse de içeride bir hüzün ve hezeyan yaşıyor olabilirsiniz. Çünkü adalet geldiği zaman oh be demek gibi bir lüksünüz aslında olmuyor arkadaşlar. Oh be dediğiniz zaman orada muazzam bir hırs çalışıyor ama adalet gerçekten tecelli ettiği zaman şey oluyorsunuz böyle, nasıl söyleyeyim, bir hüzün çöküyor içinize.
Yani e, çünkü zamanda çok uğraştığınız, çok canınızın yandığı e, olaylar oluyor ve üzerine aslında sevinemiyorsunuz. Nötr bir hale gelerek e, hatta bir tık da hüzün enerjisi gelir bu gerçekten adalet yerini bulduğu zaman. Hani keşke bütün bunlar olmasaydı. Yani haklı bile olsanız yoldaşlarım, tamam mı? Peki. Bir grup arkadaşım bu şekilde. Bir grup arkadaşım yıkılan kule kartıyla birlikte şöyle bir sallamışlar kıymetli ikizleri. Yani ne yaşıyorsunuz bilmiyorum. Ee, bir yıkım gerçekleşmiş birçok ikizler burcunda. Yani aldığınız haberlerle olsun ya da işte size olan davranış şekilleriyle olsun. Yani bir şeyin bir bitişinden bahseder. Yıkılmaktan bahseder arkadaşlar. Yani ses tonum da biraz üzgün çıkıyor farkındaysanız. İkizler bu ara biraz gerçekten sert geçiyor olabilir arkadaşlar hayatınız e, bu konuyla alakalı. E, kendinizi garda almış, geriye çekmiş ve savunma pozisyonundaymışsınız gibi gözüküyor. Tüm ikizlere hemen hemen aynı mesajlar geldi. Yani biraz e, zor bir durum. Evet. Biraz zor bir durum. Allah kolaylaştırsın işinizi arkadaşlar. Biz de burada bakalım ne yapmanız gerekiyor, nasıl rahatlayabilirsiniz, bunları aktarmaya özen göstereceğiz. Ee, Kılıçası kartıyla birlikte düz okursam eğer, evet, ilahi adalet geldi ve bütün nefsini yıktı, geçti. O şimdi kendini koruma altına almaya çalışıyor. Ondan sonra da e, ayağa kalkacak, öfkeli diyor. Yani bir hak davası kısmında e, ya da beni mi bulur bunlar hep, yeter artık tarzında e, bir düşünceye de sahip olabilirsiniz. Biraz sert geçiyor arkadaşlar ya. Hani bir öfkelenme kısmı ya, enerjiniz sert geliyor yoldaşlarım. Yani bir yıkımdan ötürü. Yahut şey dedi, kendi nefsinin dedi, o dedi öfke tarafını dedi kontrol edemediği için de şu anda ekstra dışarıdan kadersel olarak sizi yıkıcı etki sağlayabilecek bir haber ya da bir olay durumunda yaşamış olabilirsiniz dediler. Kendi durumunuza göre alınız yoldaşlarım. Bazı arkadaşlarım da bunu daha önceden yaşamış olabilirler. Ya zaten e, şu anki haliniz yaşanmışlıklar görünüyor. Kendini e, o kadar yorulmuş ki bir koruma altına almış gibi gözüküyor. Ve çok öfkeli. Öfke enerjisi ve sert, baskın yaptırım enerjisi güttüğünüz bir dönemden geçiyor olabilirsiniz ama bu size zarar verir. Bakın kılıç ası kartı, iki tarafı da keskindir kılıcın arkadaşlar. O kılıcı öyle sağlıklı tutmalısınız ki sizin de canınız yanmasın. Hani karşınınkisi de derler bu kılıçta. İlahi adaletin çünkü iki tarafı da keskindir. Yani sen orada zil takıp oynayamazsın derler. Ee, sana yapılan, atıyorum karşı taraf sana çok ettiyse, etme bulma dünyasında karşı taraf buluyorsa bunu, ama sen de zil takıp oynayamıyorsun o sıra. Senin de işte bir hüznün, bir şeyin oluyor demeye getiriyor burada. Üzerinizde biraz agresiflik var arkadaşlar ve sertlik var. Bu sertliğin biraz kırılması gerektiğinden de bahseder. Çünkü yıkımı ağır oluyor. Sert sınanırsınız. Haberiniz olsun diye bir mesaj geldi. Ve dedim ya hani ayar konusunda ışığı fazla açtıysanız ortalık, ortalık arkadaşlar çok önemli bir bilgi aktaracağım. Kıymetli ikizlere. Arkadaşlar karanlık diye bir şey yoktur derler aslında. Tamam mı yoldaşlarım? Derler ki ışığın yani nurun fazla parlamasından kaynaklı oluşan, gözün görmediği halinde oluşan şeye karanlık deniyor. Yani az önce bakın ilk defa yaşıyorum bunu. Ee, çok video çekiyoruz arkadaşlar. Bu durumu gerçekten ilk kez yaşıyorum. Az önce mum gerçekten çok fazla parladı ve ben e, ayar düğmesini bulamadım orada. Yani bir ayarsızlık söz konusu. Tamam mı? İkizler Burcu'nda bir e, ışığı fazla açmışsınız, kendi karanlığınızı ortaya çıkartıyorsunuz gibi bir durum söz konusu. Yani böylelikle asıl mesaj nedir burada? Ya hak, Allah'ım hakla batılı ayırabilmemi nasip eyle kendi içimde de dışarıda da diyebilirsiniz yoldaşlarım. Yani çok ışıktan gözünüz parlıyor ve göremiyor olabilirsiniz şu an. O yüzden de zaten bu öfke ve e, sert etkiler içerisinde olabilirsiniz. Ne yapmanız gerekiyor? Araba kartıyla tabii biri ikilemen gerekiyor. Yıldız kartı, şifalaman ve umudunun tekrar geri gelmesi gerekiyor. Kupa onlusu aile birliğine inanman gerekiyor. Ve değnek şövalyesi, son olarak bir kart daha almak istedim. Ve kupa kraliçesi, evet. Işıkta bir problem var. Çok enteresan bir şekilde. Evet arkadaşlar. Dediler ki yoldaşlarım kıymetli ikizler burcuna. Arkadaşlar e, araba kartı ile birlikte biri iki, ikiliyi birlemeniz gerekecek. Yani ne demektir bu? Kendi içinizdeki karanlığı, kendi içinizdeki aydınlığı savaştırmak değil, barıştırmanız gerekiyor. Ve ondan sonra yola devam etmeniz gerekiyor. Aksi takdirde bu miraç kartıdır arkadaşlar. Kendi miracınızın bir üst leveline geçerken zorlandığınızdan ve burada tam olarak takılı kaldığınızdan bahseder. Ama sistem o kadar güzel çalışıyor ki ve o kadar güzel merhamet ediyor ki Mevlam. Dedi ki lütfen umudunu korusun.
Kendi kendine, bakın sizin şifanızın umut olduğundan bahsediyor. Çünkü siz yani karanlığınızda direkt kendi umudunuza vurabilen bir e, karanlık taşıyorsunuz arkadaşlar. Görüntü olarak bu şekilde geldi, mesaj olarak. O yüzden araba kartı, yani miraç atı kartınız, kendi miracınıza yükseldiğiniz, bol bol salavat-ı şerif çekebilirsiniz yoldaşlarım. Bakın bu araba kartının asıl çizimi şöyledir. E, iki tane at vardır arkadaşlar. Ben de burada at sürücüyüm insan olarak, tamam mı? Birisi karanlık yani siyah attır, birisi beyaz attır, tamam mı? Şimdi bunun biri kalktığı zaman o araba gider mi? Gitmez. İkisi kalkması gerekiyor. Birlikte hareket ettiği zaman o araba gider. İşte sizden tam olarak istenilen bu. Salavat-ı Şerif birlik enerjisini getirir. Ya Rahman Ya Rahim Besmele-i Şerif de aynı şekilde birlik enerjisini getirir. Kelime-i tevhid, kelime-i şehadet. Bakın bunlar birlik enerjilerinizi getirir. Bol bol bu zikirlerde kalabilirsiniz. Çünkü üzerinizdeki sertlik enerjisini atmanız gerekecek arkadaşlar. Çünkü kendinize yıkımı biraz ağır getirmişsiniz gibi e, aktarıyor burada. Şimdi şöyle, e, benle ne alakası var, kader böyle geldi, haberler böyle geldi diyebilirsiniz ama şimdi şöyle bir şey. Senin frekansın daha yumuşak bir frekans, onu karşılayış şeklin e, daha sakin ve e, daha teslimiyette e, olmalı dediler kıymetli ikizlere. Yıldız kartı ile birlikte kendi karanlığı onun en çok kendi aydınlığındaki masumiyeti bir, umutları iki ve şifalanma ve dönüşüm kısmından vuruyormuş. Kendinizle yüzleştiniz mi diye sordu. Kupa onlusu kartıyla birlikte arkadaşlar. Çok açık ve net, özellikle birlik enerjisi aile kartıyla birlikte. Aileyi kabul enerjisine geçmeniz lazım kıymetli ikizler. Yani aileyle alakalı bir durum söz konusu burada. Yani aile birliğini kabul etmiyorsunuz olabilir ya da ailenizle alakalı şifalanması gereken bir durum söz konusu olabilir. Bununla alakalı kendi içinizde kendinizmiş gibi sanki e, bunları yaşıyor olabilirsiniz. Bakın bir şeyi çok fazla içselleştirdiğiniz zaman yoldaşlarım e, şey oluyor. Nasıl diyeyim? Bazı şeyleri sahipleniyorsunuz, tamam mı? Sahiplenme kısmında gerçekten bir çalışma yapmanız gerekiyor. Size ait olmayanları gerçekten iade etmeniz gerekiyor. Ama öncelikle size ait olmayan şeyleri bir bulmanız gerekiyor. Kupa onlusu kartıyla da birlikte ilişkiler konusunda, tek aileyi de geçtim, İlişkiler konusunda da bir inanca gelmeniz lazım. Daha çok savaşvari bir hal güttüğünüzden bahsediyor. Allah'a bırakıyorsunuz çoğu şeyi ama Allah'a bırakırken de sanki müdahale eden bir yapınızın olduğundan bahsediyor kıymetli ikizler. Dedi ki lütfen sevgiye geçsin ve yaşam enerjisini yükseltsin. Hepsinin haktan geldiğini unuttunuz mu dedi. Daha doğrusu bunu ağzınız söylüyor ama içiniz başka bir şey söylüyormuş arkadaşlar.
Şimdi ağızdan, ağızdan teslimiyete geçiş varmış kıymetli ikizlerde ama içten bir teslimiyet tam olarak gerçekleşememiş daha henüz. Yani ağızdan başka, içeriden başka şey çıkıyormuş sanki. Dedi ki lütfen ağzından çıkan şeyi dedi içine de işleyerek söylesin, içine sine sine söylesin, o teslimiyeti gerçekleştirsin dediler yoldaşlarım. Kıymetli ikizlere gelen mesaj buydu. Çünkü Kupa Kraliçesi kartıyla birlikte artık ilminin sevgi kısmının dişi enerjisinin çalışması gerekecek. Kadınınız da erkeğiniz de hiç fark etmiyor. Sevgiyi artık dış frekansınıza yayabilmelisiniz. Ama had safhalarda değil. Arkadaşlar sizden denge isteniyor. Bakın had safhalarda değil. Acınızı bile dengede yaşamayı öğrenmeniz gereken bir levele geçirildiğinizden bahsetti burada. Çünkü çok uçlarda dedim ya az önce de çok enteresan. Hani buradaki ışık e, parladı. Yani e, abartı olan hallerinizden, hallerinizin sizin kendi frekansınızı düşürdüğünüzle alakalı bilgi veriyorlar. Ve frekansınız düştüğü zaman da kendinizi aydınlık yoldan gidiyorum zannederken aslında görmeden gittiğini fark etsin dedi. Karanlık yoldan gittiğinin. Çünkü bakın e, ne diyor? Ne dedik az önce? Karanlık aslında çok ışığın parlamasıdır. Nurun parlamasıdır. Gözünüz görmez kapanır ya. O halde olduğunuzdan bahsediyor. Bunun bir dengesinin, bir ayarının olması gerekiyor. Bunun için de yaşam sevincini yükseltmesi, kendi içinde birlik enerjisine geçmesi ve kabullenişleri gerekiyor dedi. Savaşları değil. İçeride kabul, hayatına al ya da git işte ona güzel davran, kendini ezdir. Bunlardan bahsetmiyorum. İçeride kabul enerjisi isteniyor. İçeride savaş enerjisinin olduğundan bahsediyor ikizlerde. Bu da dışarıya çok sert ve yaptırım enerjisi çok güçlü, yargısal bir hal takınmanızı sağlar. Dışarıdan kendinizi fark ediyor musunuz diye soru sordular şu anda. Bunu nasıl öğrenirsiniz arkadaşlar? Bunu insanların size karşı söylemiş olduğu cümlelerle öğrenebilirsiniz yahut kendinizi dışarıdan bakabilecek bir nötrlüğe geldiğiniz, eleştirel duruma geldiğiniz zaman öğrenebilirsiniz. Peki kıymetli Rumi size ne dedi? Evet, ateş kadını, çiçek misali bir dizi inci yelkenim, yani ateş dişisi veriyor. Yaşam enerjinizi yükseltmeniz gerekecek arkadaşlar ama dengeli bir şekilde çalıştırmanız isteniyor sizden ateş elementinde. Hava elementini çünkü çok aktif çalıştırmışsınız bu ara ve e, ikilik çok fazla olmuş ve bu size e, yaşam enerjinizi düşürtmüş. Bakın gene aynı şekilde birlik enerjisi isteniyor. Ruh, yaşam ve birliğe arzu duyar, özü sonsuz ruhtur diyor. Yumuşamanız ve esnemeniz gerekiyor arkadaşlar.
Sağlıklı sınır koymak sert olmak manasına gelmiyor yoldaşlarım. Son olarak dedi ki sevgililer dünyayı terk etmenin vakti geldi. Cennetin davulu ruhumun kulaklarında çalıyor. Terki diyar isteniyor sizden arkadaşlarım. Yani şöyle kıymetli ikizler duygularına yenik düşmemek için daha çok mantık çalıştırmış, daha çok zihin çalıştırmış ve bu sağlıksız bir halde aslında çalışmış. Size zarar veren şekilde kendinize set çektiğinizden ve e, aslında yumuşacık bir tarafınız varken dışarıya sert ve e, böyle kapı duvar gibi bir etki yarattığınızdan bahseder. Ve e, bu sizi yargıya da sokar, zannetmeye ve sanrılara da sokar arkadaşlar. Nerede kabulünüz diye soruyorlar. Bir de nereyi terk edemiyorsunuz duygusal olarak da e, bu dönüşümü reddediyorsun diyor sevgiyle alakalı. Belki de ailesel bağları, içeriden karmik bağları çözümleyemediniz henüz, çözdüm zannederek tekrar bunlarla sınanıyor olabilirsiniz ya da sevgiyle alakalı ama o sevgiyi hep bir içeriye kapatma, kendini içeri alma durumu söz konusu varmış gibi gözüküyor. Ama dedi ki e, kendi dönüşümün için artık bir üst levelin geldi, burayı artık geçiş yap miracından bahsediyor. Ama buraya ancak ikizler, ikizlerin birlikte olup yola çıktığı süre zarfında bu levele geçebilirsin dediler. Wow, çok üst bilinç geldi arkadaşlar. Umarım söylediklerim anlaşılmıştır. Kıymetli kadim yoldaşlarım. Ee, sert ve yargı enerjisinden çıkmanız gerekiyor. Hayır, size çok aşırı da duygusal olun denmiyor. Dengede olun deniyor. Bütün elementleriniz dengede olsun deniyor. Tabii bunlar bir süreç. Hemen çat diye olacak olan şeyler değil ama sakinleşmeye özen gösterin dedi. Çünkü ikizlerin karanlık yönünde, şu an beni dinleyen arkadaşlarımız da dönüşüme çok fazla uğraşsa bile mesela hemen geçmişteki hali, konfor alanı ve davranış şeklini hemen kendinize direkt çağırabilme gibi bir özelliğiniz var arkadaşlar. İnsanlara mesela e, sen çok yargılısın, neden böyle davranıyorsun, öyle davranıyorsun vesaire gibisinden sert eleştiri mesela yap- yapıyorsanız, o taraftaysanız eğer, dediler ki burada önce lütfen bir kendine bak. Aslında o sert frekans sana geliyor dedi. Yani senin frekansın aslında bu dediler. Daha yumuşak bir frekansa geçiriliyorsunuz. Yani birlik kabul etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu birliği kabul edebilirseniz ilişkileriniz ve aile kısımlarınızdaki o bağlantılarınız ve sağlıklı e, iletişimleriniz, diyaloglarınız kurulabilir dedi. Ve bunun olduğunu sen de biliyorsun, olabileceğini sen de biliyorsun. Ee, ama bu terk edişi yapamıyorsun. Nereye bağlı kal? Peki neden bırakamıyormuşsunuz? He, nefis arkadaşlar. Kendi nefsinizi terk edemiyorsunuz. Bakın.
Her adımda bir tuzak vardır, fazla cesurca ilerleme. Hem güven ve güvensizlik. Bol bol la ilahe illallah ve tövbe estağfurullah kök çakrası çıktı arkadaşlarım. Bol bol bunu zikredebilirsiniz. Ve Instagram takibi önemlidir. Hemen profilde eğitim videomuz vardır. Bu nefis mertebeleri ve çakralarıyla alakalı. Onu mutlaka dinleyiniz. Ve ekstra canlı yayınlar var. Reels'larımızda kayıtlı. Siz de katılabilirsiniz takip ederseniz. Önemlidir. Ya da birebir tamamen kendinize uyum sağlasın istiyorsanız da bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Orada çıkıyor açılımlar. Nefsinizi terk edemiyorsunuz. Bakın yıkılan kule kartıyla birlikte geldi. Şimdiye kadar had safhada ve sert enerjilerle geliyor. Biraz yumuşamanız gerekiyor kıymetli ikizler. Bakın aynı döngü içerisinde dönüp durursunuz yoksa yoldaşlarım, tamam mı? Ağır sınavlar gelir. Yani karşı taraftan bakın tekrar söylüyorum. İnsan geliyormuş düşüncesindeyseniz, hayır, o insanlar bana kendimi ve hak ile geliyor düşüncesine ve bakış açısına geçmeniz isteniyor. Ama tam olarak da burada nefsani durumunuzu yenemediğinizden ya da burayı bırakamadığınızdan bahseder. O da güven ve güvensizlik probleminizle alakalı olduğu çıktı. Yani kök çakrası nefsi emmare ile. Evet, bilgiler bu şekilde geldi kıymetli ikizlere. Şifa olsun yoldaşlarım, birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Hemen videonun açıklamalar kısmında WhatsApp mesaj hattımızı ve diğer e, Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Şifa olsun kıymetli ikizler, dengeyle yoldaşlarım. Hoşçakalın.